Bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 18 Nisan YDS'ye çok az kaldı. Ben de bu yaklaşık bir aydan böyle birkaç gün fazla olan süre içerisinde YDS'ye nasıl daha fazla hazırlanabilirsiniz onunla ilgili bir video çekmek istedim. Bu arada geçen süre zarfı içerisinde de birçok soru yönelttiniz bana yorum olarak ya da doğrudan. Onları da cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle 18 Nisan YDS için bir çalışma içerisindeydik hep beraber. Bu süreye kadar kelime çalışmamızı, gramer çalışmamızı tamamlamış olmamız gerekiyor. Tamamlamadıysak da hızlı bir şekilde onları halledip ondan sonra bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Soru üzerinden işimizi halletmemiz lazım. Bildiğimiz gibi YDS puan odaklı bir sınav, yanlış doğruyu götürmüyor. O yüzden ne kadar çok doğru yaparsak o kadar çok puan alırız. Bunun için de bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Benim size bu noktada önereceğim şey son bir ay içerisinde bol bol soru çözüp, deneme çözüp yapmış olduğunuz yanlışların doğrularını öğrenmek. Bu noktada size önereceğim bir kitap da var. Önereceğim kitap Akındil grubundan yine 40 Advanced Test, yani 40 tane içerisinde ileri seviye test olan bir kitap ve bunun içerisinde birçok soru var. YDS'ye çok yakın bir şekilde hazırlanmış, kurgulanmış sorular var. Ancak kitabı alırken benim size önereceğim şey en son baskısını almanız. Çünkü YDS sorularının güncelliğini takip etmeniz açısından da size faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden en son baskıyı almanızın önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de aldım. Yeni geldi kitap elime. Yaklaşık bir bugün ayın 14'ü, 34 gün var. O yüzden 34 gün içerisinde 40 testi hayli hayli bitiririz. 8 tanesi bildiğim kadarıyla kitabın içerisindeki denemeden oluşuyor. 32 tanesi de normal 40'tan başlayıp yukarı doğru artan oranlı sayıda sorular içeren testler. 40 sayılık olan testleri, 40 tane soru barındıran testleri ikişer tane çözebiliriz günde en az. Böylece hızlı bir şekilde kitabı da bitirmiş oluruz. Kitabın diğer bir güzel yanı bir testin içerisinde hemen hemen YDS'de çıkabilecek olan bütün soru tiplerini görebiliyor olmamız. Bu anlamda kelime çalışmasını, cloze testi, grameri, boşluk doldurmayı, yakın anlamı, paragrafı, restatement'ı, irrelevant'ı hepsini aynı anda görebiliyoruz bir test içerisinde. Bu da bizim sadece bir soru tipine odaklı çalışmamızı engelliyor. Güzel bir şey bence bu. Bunun dışında YDS'de en çok çıkmış kelime grupları da yine bu kitabın içerisinde yer alıyor. Orada çözmüş olacağınız kelime sorularının YDS'de daha önce çıkmış olan kelime soruları olduğunu düşünerek çözün ve o yüzden onları iyi öğrenin. Yanlış yapıyorsanız, bilmiyorsanız ya da hatırlayamıyorsanız mutlaka onları öğrenmek için çaba sarf edin.
Böyle bir çalışma yaptığınız zaman bence faydalı olacaktır. Ben de henüz çözmeye başlamadım. Bugün başlayacağım çözmeye. Sınava sadece bununla hazırlanmak tabii ki yeterli olmaz. Eksiklerimizi iyi tespit edip onları gidermemiz lazım. Ancak soru olarak her gün düzenli bir şekilde bu kaynaktan soru çözersek ya da benzer bir kaynaktan çok iyi yol kat edeceğimizi düşünüyorum. Hedef grubu 85 ve üstü olan adayların çok işine yarayacağını düşündüğüm bir kaynak açıkçası. Bence çözmeniz faydalı olacaktır. Açıklamak istediğim bir diğer konu ise arkadaşlar YDS ve YÖKDİL videosunda bahsetmiş olduğum YDS sınavıyla ilgili eksik bilgi vermiş olmamdan kaynaklı bir hata var. Onu düzeltmek isterim. YÖKDİL'den almış olduğunuz puanı kullandığınız her yerde YDS puanını da kullanabiliyorsunuz. Bu konuda bir yanlış anlaşılmaya mahal verdiysem özür dilerim. Ancak orada galiba hızlı anlatmaya çalıştığım için bir eksiklik olmuş. YDS puanı büyüktür YÖKDİL puanı. Bunu unutmayalım. YDS daha zor bir sınavdır YÖKDİL'e göre. YÖKDİL'le başvurduğunuz her yerde YDS puanıyla da başvurabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı yok. Bunu gidermiş olalım. Bundan başka da bazı kaynaklar soruyorsunuz. Ancak o kaynakları henüz alıp inceleme fırsatım olmadı. O yüzden de onlarla ilgili iyi ya da kötü bir yorum yapmaktan kaçınıyorum. Sadece incelemiş olduğum kaynakları size sunuyorum ya da çalışmış olduğum kaynakları. Bu arada tavsiyelerim sadece beni bağlar. Kimseye öğretmenlik yapmıyorum burada. Sadece YDS'de nasıl sıfırdan başlayıp kurs takviyesi almadan 85 puan marjına ulaştığımla ilgili bir video çekme ihtiyacı hissetmiştim. Çünkü benzer durumda olan çok fazla öğrenci olduğunu gördüm. Kimilerince bu kendimi övmek gibi algılanabilir. Algılayabilirsiniz. Bu konuda da bir sıkıntım yok. Ama maksadım veya amacım o değil. O yüzden burada sizin inisiyatifinize bırakıyorum değerlendirmeyi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.